Sponsorlarımıza teşekkür ediyor ve yeni bir derse başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitimle tekrardan herkese merhaba. Bugün güzel bir mikrofonla sizlere sesleniyorum. Böylelikle artık ses problemini çözmüş olduğumuzu düşünüyorum. Bu benim ilk kaydım olduğu için o yüzden düşünüyorum diyorum. Kayıttan sonra hep beraber göreceğiz. Yine bir sıkıntı varsa mutlaka geri bildirim olarak bana yazın. Bugün ne yapacağız? Bugün aslında bundan sonraki süreçte CSS'lerimizi böyle yazarken, biraz daha ileri seviye CSS yazarken, ben yazarken sizin zorluk çekmemeniz için bazı kısa yollar var ve bunları ben tekrarlarken sizin de şu anda ne yaptı ya dememeniz için bu kısa yollardan biraz bahsedeceğim. Hem de böylelikle altyapımızı biraz daha sağlamlaştırmış olacağız. Nedir bu kısa yollar? Şimdi ben şu anda 4 tane madde, en çok kullanacağımız 4 tane maddeyi belirledim. Zaten çok fazla yok. Padding ve margin için şuraya bir de margin diyebiliriz. Aynı şey aslında. Hatta border radius gibi şeyler de buna denk geliyor. Aynı mantıkla. Border için bir kısa yol var. Background için ve font için kısa yol stil tanımlamaları mevcut. Padding'den başlayalım mesela. Örnek bir şey yapalım. Şimdi ben buraya belli sayfalar oluşturdum boş. Hızlı hızlı şuradaki sayfaların içini dolduracağız. Mesela biz bir tane kutu divi oluşturalım. Kutu divimize şey diyelim. Bir tane yükseklik ve genişlik verelim. Ne olduğunu bir görelim. Şey diyelim. Hatta bu kutunun içine bir tane de şey diyelim. Şuna container diyeyim. Buna içindekine box diyeyim. Böylelikle bizim bir tane container'ımız olsun. Bunun background color'ına, şimdi background'a daha gelmedik, o yüzden background zemin rengi diyorum ki sen blue ol ve kutuya da diyorum ki sen yine background color sen de kırmızı ol diyeyim. Şimdi herhangi bir şey ekranımda gözükmüyor çünkü bir yükseklik ve genişlikleri yok. Hemen şuraya bir padding vermeye başlıyorum. Yükseklik ve genişlik vermek yerine padding vereceğim. Mesela normalde nedir mantığı? Padding top derim. 20 piksel. Direkt 20 piksel padding top oldu. Şimdi mavi alanı görmüyoruz. Neden? Aslında container'ımızın içinde direkt kutumuz olduğu için mavi alan gözükmüyor. İsterseniz şuna bir padding verip 20 piksel. Şimdi buradaki padding'i aslında nasıl tanımlıyoruz? Padding dediğimizde 20 piksel. Bu hatta Chrome'la şuradan bakalım.
Şimdi şurada denetlemek istediğimizde container'ımızdaki padding'e bakın, dikkat ederseniz padding'in yanında bir tane küçük bir ok işareti var. Buraya zoom yapabiliyor muyum? Neyleydi? Heh. Şurada. Padding'in yanında küçük bir ok işareti var. Dikkat ederseniz background color'ın yanında yok. Bu kısa yolların yanında her zaman böyle oklar olabilir. Buraya tıklayıp açabiliyorsunuz. Şimdi padding'e ne yapmış? Padding top, right, bottom, left hepsine 20 piksel vermiş. Aslında bizim burada yaptığımız, şurada göstereyim. Burada yaptığımız padding demek bu dört tarafına da 20 piksel tanımla demek. Peki biz aşağıda ne yaptık? Padding top dedik. Haliyle bakın kutuya gideyim. Box dediğimiz. Padding top'ın yanında herhangi bir ok yok. Kestirme olmadığı için direkt biz üst tarafa padding verdiğimiz için 20 pikseli kabul ediyor. Peki burada biz padding top ve mesela şöyle bir şey tanımlayalım. Padding işte left bakın 40 piksel olsun. Farklı farklı değerler vereceğim. Padding right 10 piksel olsun. Ve padding bottom kaldı değil mi? Padding bottom da 50 piksel olsun. Şimdi bizim böyle bir tanımlamamız olsun varsayalım. Kutumuzda ayrı ayrı verdik. Peki biz bunların hepsini tek satırda verebilir miydik? İşte şimdi onu göstereceğim. Evet, verebilirdik. Bakın tek yapmam gereken şey şu. Şurayı bir commentleyeyim. Aslında bizim değerlerimiz bunlar olması gerekiyor değil mi? Tamam. Padding diyorum. Padding dedikten sonra saat yönüne doğru 12'den başlayarak 12, 3, 6, 9 olarak düşüneceğiz. Şimdi ben size detaylı söyleyeceğim. Top dediğimiz değer 12'ye denk gelmesi lazım. Yani 20 piksel ilk yazıyoruz. Saat yönünde döneceğimiz için right yazmamız lazım. 10 piksel sağ tarafa gelecek. Saat yönünde yine aşağıya 6 yönünde bottom 50 piksel. Bir de sol tarafta 9 yönüne gelecek olan 40 piksel. Böyle yaptığımızda da aynı sonucu alacağız. Aşağı iniyorum. Box'a tıklıyorum. Dikkat edin. Şuradaki oka tekrar tıkladım. Şuraya zoom yapıyorum. Bizim aslında tek satırda yazdığımız değerler tarayıcı tarafında hepsi otomatik olarak hepsi kendi yönüne doğru şey yapabiliyor. Doluyor zaten mantık olarak. Peki burada bu dörtlü kullanım. Dört farklı yöne aslında şurada Compute'da girdiğinizde aslında gördüğünüz yer şu 12 yönünde, 3 yönü, 6 yönü ve 9 yönünde otomatikmen konumlandırma yapıyorsunuz. Peki bunu bir de üçlü gösterimi var. Üçlü gösterimi nasıl oluyor? Diyelim ki right'ı kullanmayacağız, tamam mı? Buna tire tire diyorum. Right kısmını kullanmayacağız. Şimdi mantık olarak nasıl yapmamız lazımdı? Bu yukarısı sağ tarafa artık vermiyoruz. Değil mi? Sağ tarafı 0 diyebiliriz. Bu aşağı taraf 40 piksel. Şimdi ola ki 0'ı yazmadığınız takdirde daha farklı şekilde davranır. Yani sağ tarafa vermiyorsanız mutlaka 0'ı yazmanız gerekiyor.
Dörtlü kullanım böyle. Üçlü kullanım nasıl olabilir? Üçlü kullanım da şöyle. Mesela ben şöyle bir üçlü kullanım yapayım. Bu üçlü kullanım bu sefer şöyle oldu. Sağ taraf, özür dilerim, 20 piksel sağ taraf, 50 piksel, özür dilerim ya, 20 piksel yukarı taraf, 50 piksel sağ taraf. Şimdi sıra sıra okuyarak gidiyor çünkü saat yönünde okuyarak gidiyor. 40 pikselde normalde nereye denk gelmesi lazım? Aşağı alt yönüne. Aşağı tarafa da 40 piksel tanımladı. Şimdi gidiyor, dördüncü değer yok. O zaman bir geri geliyor. Sağ yönünün aynısını sol tarafa da kullanıyor. Şu anda normalde bakalım kutumuza. Dikkat ederseniz burada zaten sağ 50 piksel, sol 50 piksel. Üçlü kullanımda böyle. Yani saat yönüne doğru ilerler. Sondaki değeri göremezse sağda kullanılan değeri kullanır. Üçlü kullanım bu şekilde. Bir de bunun ikili kullanımı var. Yani aslında ortadaki 50'yi de sileyim ya da sondaki 40'ı fark etmez. İkili kullanımda şöyle. Padding yukarıya verdi. Daha sonra gitti sağa verdi. Şimdi tekrar sağa verdi. Tekrar okumaya devam ediyor. Değer yok. O zaman yukarıdaki değeri aşağıya tekrar uyguluyor. Sonra tekrar gidip 40'ı sağdaki değeri sola uyguluyor. Tekrar box'a bakalım. 20, 40, 20, 40 gördüğünüz üzere. Yani ikili, üçlü ve dörtlü sistem bu şekilde uygulanıyor. Saat yönünde her zaman düşüneceksiniz. Padding'i kısa yolunu bu şekilde artık kullanımını öğrendik. 20 dediğimizde aslında tekli kullanım dedik. İkili kullanım var. Üçlü kullanım ve dörtlü kullanım. Padding'i artık nasıl verdiğimizi kısa yolunu öğrendik. Şimdi sıra neye geldi? Saat yönünden bahsettiğim, ikili, üçlü, dörtlü kullanımdan bahsettiğim. Bunun tekli zaten kullanımı birli diyelim. Birli kullanımı dört tarafına verir. İkili kullanımı ilk değer yukarı aşağı, yani y ekseni, ikinci değer de x eksenine işler. Üçlüde yukarı sağ aşağı verir değerleri. Sol tarafa değer vermediğimiz için sağdakini kullanır. Dörtlüde ne dedik? Dörtlüde dedik ki zaten her bir dört tarafı saat yönüne tek tek zaten biz veriyoruz. Padding, margin bu şekilde kısa yollara atanabiliyor. Border'a geçelim. Border'da hemen şuraya gidelim. Tekrar yine bir box oluşturalım. Hatta şuradan CSS kodumuzu hiç gerek yok. CSS kodumuzu şuradan direkt yazalım. Yine kutumuza bir yükseklik genişlik verelim. Mesela 200'e 200.
Ve bunun içinde de background color yine blue diyelim. 200'e 200 bir kutumuz oluştu. Şimdi border'ımızı nasıl tanımlıyoruz normalde? Border normalde ne dersiniz? Border kalınlığı 1 piksel olacak ve border'ın style'ı solid olacak. Yani düz çizgi. Çünkü bunun kesik çizgilisi var. Hatta şurada 10 piksel yapayım, daha net belli olsun. Bakın normalde iki değeri atadığınız anda, yani hem border'ın kalınlığı hem de stilini atadığınız anda hemen çerçeve yapmaya başladı. Biz daha renk vermediğimiz halde otomatik olarak siyahı algıladı. Çünkü neden? Border'a renk vermediğinizde varsayılan rengi alır. Varsayılan renk ne? Varsayılan renk aslında burada bize body'den gelen, mesela bakın burada body'deki rengi kırmızı yapayım. Aslında yukarıdan inherit ediyor bunun mantığı. Yani normalde bakın bir de şuraya renk atayım. Bu aslında color'ı daha sonradan bakacaktık. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bir de buraya mesela green atayım. Dikkat edin, şu anda mesela yeşilin üzerinde green var. Hatta bu birazcık daha belli olması için yellow diyeyim. Bir de border'a şey diyeyim, color diyeyim. Bir de buna şey diyeyim. Black mi diyeyim, white diyeyim. Bir tam net belli olsun bir. Şimdi normalde işleyiş sırası nasıl gidiyor? Ben size ondan biraz bahsedeyim. Burada birazcık inheritance kalıtıma giriyoruz ama problem değil. Hazır border anlatıyorken bunu da birazcık üstünden geçeyim. Şimdi mantıken border'ın tanımlamasını bu şekilde yaptığımızda 10 piksel olsun, dashed olsun stili ve rengi de beyaz olsun. Şimdi siz border'a renk vermediğiniz anda bu mevcutta bu class'ın bir rengi var mı diye bakar. Bakıyor, evet var. O zaman onun rengini alır border'a verir. Bu da yoksa bu yukarı yukarı çıka çıka mesela box'ın bir üst parent'ı ne? Body. Body'ye gider bakar. Body'nin mesela rengi red. Hiçbir şey vermediğinizde siyahtır. Haliyle gider onun rengini okur. Şimdi neden siyah olduğunun mantığını anlattım size. Siyahı şimdi bir kenara bırakırsak border'ın kısa yoluna gelelim. Şimdi border'da ne demiştik? Burada border bir de color var. İşte ona da yellow desek. Böyle üç farklı aslında border tanımlaması yapmak yerine şunu yapabiliyoruz. Border diyoruz yine. Border 10 piksel. Stilini vereceğiz. Mesela solid, solid değil, dashed güzel aslında. Dashed olsun ve bunu kapatalım. Bakın yukarıdakinin aynısını aslında aşağıya tanımlamış oldum. Yani ilk önce kalınlığını, daha sonra stilini, daha sonra da buraya dilerseniz rengini verebilirsiniz.
Tek satırda. Tekrar bunu inceleyelim. Yine aynı mantık. Bakın, kısa yol kullandığınız anda buraya gelip öğeyi didikle dediğinizde burada her şeyi göreceksiniz. Mesela özür dilerim. Şuraya tekrar zoom yapıyorum. Border'ın yanını açıyorum. Bakın, burada daha bir sürü ayar var aslında border'la alakalı. Tanımlamalar yapmış. Border top color, border top style. Şimdi almış hepsini top'a, right'a. Hani dedik ya saat yönünde bütün köşeler ayrı ayrı verilir. Şimdi burada aslında bakın şu yaptığımız 3 tanımlamayı bir yukarıya vermiş. Hani rengi bu olacak, stili bu olacak, genişliği bu olacak. Tutmuş sağa vermiş. Saat yönünde gidiyor. Bakın sıralama bile saat yönünde. Top, right, bottom, daha sonra left geliyor. Ondan sonra border image falan devreye giriyor. Onlar birazcık ileri konular. Sadece şimdilik bu üç değeri görmeniz sizin için yeterli olacaktır. Border'daki kısa yol da aslında bu şekilde tanımlanıyor. Böylelikle border'da da 10 piksel dashed dediğinizde aslında ilk başta kalınlık, daha sonra da stilini vermiş oluyorsunuz. Border ve bunların ben linklerini yine şeye bırakacağım. Sayfadaki altına bırakacağım. Mesela işte W3 School'a girdiğinizde burada nasıl kullanacağınızı örnekleri gösteriyor. Daha önemlisi burada bakmanız gereken şey şu aslında. Nerede? Heh. Border diyor ki şunların aslında kısa yoldur. Border genişliği aslında stili. Stili olmazsa olmaz zaten. Hani requirement. Bir de border color'ı. Aslında bu üçünün diyor ki kısa yolu border'dır. Yine aynı şekilde bu linkleri de bırakacağım padding margin için. Bir de background var. Background'da mesela bir şeye bakalım. Background'da yine aynı şekilde bir box atalım. Hatta box atmayalım. Direkt biz body'mize bir tane background atayalım. Yani direkt zeminin kendisine. Normalde background'ın nedir olayı? Image dersin. Buraya bir tane image verirsin. Hatta deriz ki burada URL'den vereceğiz deriz. Buraya direkt şimdi bize CodePen'in sağladığı assetlerden bir pattern seçelim. Hatta foto değil de pattern şuradan seçelim. Ne seçelim? Şöyle bir, hatta Photoshop'un transparan background'ı gibi bir şey seçelim. Burayı background image ile beraber bize otomatik veriyor. Dikkat ederseniz zemin rengimiz bir anda pattern geldi. Normalde nedir? Background'ımızı bu şekilde tanımlarız. Buraya varsa bir imaj ekleriz. Varsa bir SVG Base 64 formatında ekleriz. Şimdi bir de fotoğraf ekleyeyim. Kafa burada karışmasın şimdi. Ya sen bize SVG ekledin, bilmediğimiz bir şey. Mesela şurada bir tane Copy URL small. Aynen. Copy URL small. Şunu alayım. Normalde nedir? Şöyle URL'i ekleriz. Yani şurası bir aslında şeydir. URL. Fotoğrafın geldi. İşte background, dikkat ederseniz küçük fotoğraf olduğu için bir otomatik repeat etti. İşte bunu nasıl engelliyorsunuz? Background aslında background repeat, yani tekrarla özelliği, no repeat diyebilirsiniz. Tekrarlamasını istemiyorsanız. İşte bunu background'da position deyip işte bunu ortaya konumla dersin. Normalde tek değer verirsen, şimdi center yaptığımda neden şurada yarısı kaldı? Aslında body'nin bir yüksekliği yok. Body'ye ilk öncelikle bir body'ye yükseklik verelim. Şöyle 100 viewport height. Şimdi viewport height'i daha henüz bilmiyorsunuz. Yani viewport'un yüksekliği kadar ol dedim. Haliyle body tam şimdi %100 bir yüksekliğe sahip. Şimdi bu body'm ne kadar geniş olursa ya da hatta şunun full screen'den çıkartayım. Şunun genişliği değişirse, yüksekliği değişirse her zaman ortada olacak şekilde böyle bu şekilde aslında background'ımı ayarlamalar yapıyorum. Şimdi burada birkaç tane background özelliği gösterdim. Bunları tek satırda da yazabiliyorsunuz. Nedir? Mesela bakın burada şunu tekrar full ekrana geçeyim. Yine burada W3 School'un sitesine girdiğinizde aslında background'ın kısa yolları diyor ki aslında şuradaki değerlerdir. Yani renk tanımlaması, image, position hepsini tek satırda aslında verebilirsin diyor. Background'ıma gidiyorum. Yapmam gereken ne normalde? Hatta şurayı siliyorum. Tamam mı? Sildim. Bunu background image'den çıkartıyorum. Artık background diyorum. Background'da istersen bir tane URL'de özür dilerim, renk de verebilirim. Mesela zeminim blue olsun. Tamam mı? Daha sonradan URL geliyor resim. Bu resmin tam parantezi bittikten sonra buna şey diyebilirim işte. Ne olsun? Position center. Position center olsun ve no repeat olsun. Tekrarlamamasın. Bakın yine aslında istediğimi elde ettim. Mesela buna red de diyebilirim. Hepsini aslında tek satırda verdim. Bakın şuradaki imajın URL'i çok uzun olduğu için belki anlamıyorsunuz ama şunu HTTPS olarak mesela kısıtlayayım. Yaptığım şey ne? Renk verdim. Uf, gözümüzü kör edecek. Şunu bir düzelteyim. Renk verdim. URL verdim. Sonra ortada kalsın dedim. X ve Y değerini ayrı ayrı da verebilirsiniz. İşte X center, Y'si center ya da Y'si top olsun mesela diyebilirsiniz. Bunun biz şeyini geri alalım. URL'ini düzeltelim. Sonradan ayarlayalım. Mesela X'te center'da, Y ekseninde top'ta olsun diyebiliyorsunuz. Böylelikle aslında yine tek satırda tanımlama yapmış oluyorsunuz. Ben bunu tekrar inspect yapıyorum.
Inspect yaptığımda nasıl görüneceğini merak ediyorum. Background'ın yanındaki oka tıklıyorum. Background'ın yanındaki oka tıkladığımda aslında bana tekrardan background image'i ayrı ayrı, position x'i center, y'si top olarak ayrı ayrı hepsini girmiş. Mesela bakın no repeat diye. Bunları tekrar tekrar üzerinden geçmeme gerek yok. Kısa yol atamaları bu şekilde yapılıyor. Yine keza mesela fontu da çok kaba haliyle mesela söyleyeyim. Fonta da gidip bir bakalım. Yani fonta aslında mesela canlı ders olsaydı bunu sizin yapmanızı beklerdim. Font neymiş mesela? Font stilin, varyantın, işte kalınlığın, size'ın ve font family'nin tek bir biçimde yazılış şekliymiş. Mesela ben buraya bir tane H1 atayım. Tamam mı? Mesela merhaba diyeyim. Şuraya gelsin bir. Heh. Şimdi normalde nedir? Direkt body'ye vereyim. Çünkü H1 direkt body'den de okuyabilir. Yani sayfanın kendisine bir font atayacağım. Şimdi ben burada font deyip işte normalde font sans serif olsun. Hatta şöyle ilk başta normalde sıralama nasıldı? Oraya bakarak bir gidelim. İlk önce diyor ki stilini ver. Yani şurada hatta hazır tanımlanmışı vardı işte. Stili. Daha sonradan işte bold olup olmadığı, font size'ı vesaire. Gidelim. Diyelim ki italik olacak. 20 piksel olacak font size'ı. Line height'i de 1.4 olsun ve sans serif olsun. Dikkat ederseniz tek satırda yaptım. Şimdi ben bunu aslında denetle dediğimde ne oluyor? Tekrar buna da bir bakalım son kez. Gidip body'ye bakacağız bu sefer. Çünkü H1 body'den okuyor bunları. Font'a tıkladığımda fontun stilini, işte kalınlığını, hatta şuraya biz bir de işte şuraya mesela bir de bold dersek atıyorum. Buraya geldiğimizde, açtığımızda fontun işte weight'i bold olsun, size'ı şu kadar olsun, line height'i 1.4 olsun. Burada bütün tanımladığımız hepsi, bakın şuradaki yan yana yazdığımız her şey bu şekilde tanımlanıyor. Şimdi buraya kadar anlattık. Her şey güzel. Kısa yolları böyle veriliyor. Şimdi burada aslında kısa yolları tanımlarken şuna dikkat etmek gerekiyor. Sizin burada yani birkaç tane özellik böyle aynı anda yazarken birazcık da şeyi düşünmeniz lazım. Yani tutup da sadece italik ve sans serif verecekseniz bunu tutup da tek satırda yazmaya çalışmayın. Haliyle burada font şu kadar item'ın normalde kısa yol olduğu için bir performansla alakalı böyle çok milisaniyelik de olsa bir performansla alakalı bir Render etme problemine yol açıyor diye bir şey okumuştum sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani siz sadece bir şey italik ve font size'ını değiştirecekseniz ona gidip mesela font style italik, font size'la 20 piksel yapabiliyorsunuz. Yani burada yani 3'ten veya 4'ten daha fazla bir tanımlama yapacaksanız böyle tek satırda kısa yoldan atamanız birazcık daha tavsiye ederim size. Bu ders böyle kısa yollarla geçti. Bundan sonraki süreçte ben işte şöyle, çünkü bundan sonraki süreçte size ders anlatırken tutup da bu margin'i ben padding'i şöyle verdim. Bu sağa dayanıyor. Üst tarafla alt taraf birbirini referans alıyor gibi olaylara değinmemek için önden bunların hepsinin bilgisini vermiş oldum. Sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan sonraki derslerde tabii ki biraz daha süreç şey olacak yani. Zorlu layoutlara geçeceğiz. O zorlu layoutlara geçmeden önce altyapımızı düzgün kurmamız gerekiyor. Şimdi mesela bundan sonraki derslerde flex, position gibi konuları da ilk başta anlamalıyız. Daha sonradan ki düzgün projelere geçebilelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.